Ee, Günşil yengem. Geldim veda vakti.
Aşk olsun kızım. Ne vedası?
Döndü yengem. Ya Allah sizden razı olsun. Onca küslük oldu. Onca dargınlık oldu. Onca keder oldu. Siz bir an olsun yanımdan ayrılmadınız. İyi ki benim yengelerimsiniz.
Böyle konuşma kızım. Ya zaten zor tutuyorum kendimi. Yolun açık olsun kızım. Yolun açık olsun Zahide.
Ne döndü ağlama. Kızı da ağlatacaksın.
Muammer amca, Hüseyin amca, Allah sizden de razı olsun. Bir gün olsun bizi evlatlarınızdan ayırmadınız. Tamam, kendi içinizde küslükleriniz oldu ama siz bu eve hiç küsmediniz. Düğünlerde, bayramlarda babamın yokluğunu bize hiç aratmadınız. Ben böyle size baktıkça sanki babamı görüyorum.
Kız tamam ya.
Allah var. Eğer abim sağ olsaydı ikinizle de gurur duyardı.
Biz senden hep razı olduk kızım. Hep böyle evimizin kızı gibi oldun. Hem abimin hem benim, bak bir kızımız bile yok.
He, sen bizim kızımızdan da ötesin.
Allah sana sağlık versin, yuvana huzur, mutluluk versin. Hayırlı olsun.
Veysel'im, Ramazan, canlarım benim. Taner'den ayırmadıklarım, güzel kardeşlerim benim.
Zahide ablam, ablam Allah yolunu bahtını açık etsin. Şimdi birçok şeyler söylendi. Ben de aynı şeyleri demiş olmayayım. Hem bu kadar büyüğümün yanında da bana laf düşmez ama. Madem biz senin kardeşiniz, ablam ne derdin olursa, ne sıkıntın olursa, her ne olursa her zaman yanındayız ablam.
Aman be sanki değil miydiniz?
Vallahi hiçbir şey söyleme Zahide abla. Benim zaten şu an yani bu ortamda bulunmamam lazım. Ben çok zor tutuyorum kendimi ağlamamak için. Ya bu kız gelin etmek ne kadar zormuş. Vallahi Allah'tan bir tek sen varsın yani. <laughs> Gerisi hep rovaş.
Ah be Ramazan. E şu halde de güldürdün ya beni. Allah da seni hep güldürsün değil mi?
Ablam, bilirsin tabii Zahide ablam.
Dedem, ben çok garip duygulardayım. Ne zormuş bu veda.
Zor değil kızım. Bu bizim en mutlu günümüz. Seni böyle gelinlikler içinde gördük ya. Melekler gibi gördük ya. Keşke nenen de görebilseydi. Baban da görebilseydi keşke. Ama olsun. Bak biz burada kocaman bir aileyiz. Hem bir evimiz daha oldu. Dedenizin canı sıkıldıkça kapınızı çalar. Bir ayran çalkalayanımız, bir su verenimiz olursun.
Hiç olmam mı dedem? Ya siz yeter ki beni kendinizden ayırmayın. Öyle el evine gittim diye beni el bellemeyin olur mu?
Biz kız vermiyoruz ki. Biz ailemize oğlan alıyoruz. Senin aklın burada kalmasın. Evin kur, ocağın hep tütsün. Allah evinizden saygıyı, sevgiyi, muhabbeti eksik etmesin inşallah.
İnşallah.
Formül basit. Sevgi, saygı, anlayış.
Anam, güzel anam benim. Canım anam. Sana yaşattığım onca şeyden sonra bir kere bile niye geldin demeyen anam. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Estağfurullah kızım. Hak mı olur aramızda? Analığı sen de biliyorsun işte. Kızgınlığı da geçicidir, küskünlüğü de.
İyi de anam sen bize sadece ana olmadın ki. Sen bizim babamız da oldun. Eğer ölürsek bir gün Allah'a diyeceğim ki huzuru mahşerde sen anamdan razı ol. Eğer cennetinden girmeyi hak eden bir insan varsa anamdır diyeceğim.
Çocuklar bende kalsın birkaç gün. Hem siz rahat edersiniz, hem de ben onlarla biraz vakit geçirmiş olurum.
Olur olur. Sahi onlar nerede?
Ablam onlar Cemile'mle dayılarımın odasında çizgi film seyrediyorlar. Zehir gibi çocuklar, zehir.
Taner'im, gülüm.
Vakti geldi mi abla?
Galiba geldi.
Sen sus, bir şey söyleme, ben konuşayım bu sefer ha. Ben var ya dünyanın en şanslı adamıyım ha. Vallahi bak. Bir insanın eğer ablası olacaksa senin gibi ablası olsun. Sen benim sadece ablam olmadın. Sen benim arkadaşımdın, sırdaşımdın, dert ortağımdın. Kimseye söyleyemediklerimi söylediğimdin. Gönlümün içindeki nice sırları bilirsin sen. Yani şimdi bak gözümden akan yaşları üzüntüden sanıyorsun eğer. Vallahi üzüntüden değil, mutluluktan ha. Benim var ya en mutlu günüm ha bugün. Vallahi bak. Az, bazı şeylere geç kalmış olabiliriz. Ama geç kalmak dediğin nedir ki? Şimdiden ötesi var mıdır? Abla ben bu topraklarda bir şey öğrendim. Gitmek. Ablam bana sorsalar eğer bu toprakların en meşhur adeti nedir diye. Gitmek derim. Ben çok gitmeler gördüm ablam. Ama seninki gitmek değil. Ya vallahi keşke her gitmek seninki gibi olsa ya. Bak bir hatıra olsun istedim.
Ya Taner'im.
Anam tutar mısın?
Ya o kadar zaten sıkıntı.
Ufak bir hatıra olsun istedim ablam. Vallahi bak itiraz istemiyorum. Hadi gözünü seveyim, içimden geldi ya. Hadi. Hadi. Heh, aldı. Bakayım.
Aşk olsun ya.
Vallahi çok yakıştı ya. Uy benim canım ablam ya.
Güzel kardeşim.
Anam hadi.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi kızım. Hadi Allah'a ısmarladık.